Evet arkadaşlar, Show Samet kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber evde kendi proteinimizi hazırlayacağız. Kendi, daha doğrusu bisikletçiler için protein hazırlayacağız. Kendi rutinimden, yani kendi yediğim şeylerden sizlere de göstereceğim. Bugün elimizde arkadaşlar bir 3 tane muz var bende şu anda. Normalde muzlarınız büyükse 2 tane muz da yeterli olur. Tabii yine de siz bilirsiniz. Kendi tercihiniz olarak diyeceğim. Sonra birazcık da bisküvi var elimde. Bisküvi, yulaflı bisküvi olmasını tercih ederim. En azından kilo aldırır. Hem de en azından besin değerinizi yükseltir. O günkü sabah kahvaltınızdaki potansiyeli arttırır. Biraz ceviz var arkadaşlar. Biraz da badem var. Sütümüz var biraz. Yulaf var arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yulafla yani granola var ama elinizde yulaf varsa yulafı kullanın. Granola varsa granola kullanın. Ben ikisini birden gösterdim ama sadece yulafı kullanacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce muzlarımızı dilimlemekle başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bıçağımla hemen keseceğim bunları. Sadece birkaç dilim yapmanız yeterli olacaktır. Ellerinizin temiz olmasına dikkat edin. Evet, bunları böyle bu şekilde dilimledim. Muzlarımızı ilk önce şey yapıyoruz arkadaşlar, eziyoruz. Ezmek için de bir çatalla yapabilirsiniz ya da bunu daha doğrusu mikserden geçirebilirsiniz ama evet, video devam ediyor. Arkadaşlar şimdi gelelim şu unsura. Biz muzlarımızı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güzelce bir ezdik. Yani mama haline getirdik. Şimdi elimde bisküviler var. Orada görmüş olduğunuz gibi tekrardan şöyle göstereyim. Muzlarımızı az bir şey elimizde ezeceğiz arkadaşlar. Mecburen. Elimde biraz eziyorum. Ne kadar yeterse tabii o kendi kararınıza göre. Bu şekilde arkadaşlar ezdim şimdi elimdeki bisküviyi. Bisküviden sonra arkadaşlar cevizimi biraz koyacağım. Ama şöyle ki ben biraz tabii ilk önce şey koyacağım için, yulaf koyacağım için yulafı çok fazla koymayı istemiyorum. Yulafı tabii tercih ederim her türlü. Çünkü zaten burada yulaf bize rol oynuyor. Çünkü yulafsız zaten hiç olmaz. Acaba bunu açmamış mıyım? Evet, açmamışım. İlk önce açalım.
Yani her türlü yulaf besin değerimizi yüksek tutuyor arkadaşlar. Kahvaltılarda da yapıyor olanlar var mesela sporcular. Yulafı zaten çoğu sporcu büyük ihtimal yiyor arkadaşlar. Ben de elimle böyle az bir şey koyuyorum. Fazlası zarar diyerek daha fazlasını koydum tabi. Ondan sonra az bir şey süt ekliyorum arkadaşlar. Süt de zaten bisküviyle beraber karışınca şekerli bir tat olacak arkadaşlar. Evet, sütümü de az bir şey ekledikten sonra cevizimi ekliyorum. Ceviz de zaten her türlü fazlasıyla koyun arkadaşlar. Zaten cevizle badem de burada rol oynuyor. Şu anda yapmış oldum. Bademden biraz kalmış oldu ama yine fazlası da olmasın. Tabak doldu taştı, yeterli olur bize bu kadarı. Şimdi geçelim tadım testine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tadım testine geçtik. Arkadaşlar şöyle bir tabak dolusu, yani protein dolusu protein diyebilirim. O kadar ki güzel bir şey. Şimdi bir tadımlık olarak bir bakacağım sizler için. Tabii her zaman yapıyorum, her zaman yiyorum bunu. Bugün de beraber bir bakalım. İlk önce biraz karıştıracağım. Bademler üstte falan kaldı. Hepsini güzel bir şekilde yediriyorum. Her türlü mideye gidecek sonuçta. Benlik sıkıntı yok da. En azından bakalım şimdi. Arkadaşlar her türlü denemenizi tavsiye ederim. En azından dışarıda içmiş olduğunuz Red Bull enerji içeceği tarzlarından 10 kat daha iyi yani. Ve kendiniz hazırlıyorsunuz. Kendiniz bildiğiniz şeyleri katıyorsunuz. Belki kullandığınız o protein tozlarından daha da farklı şeylerden arınmış oluyorsunuz. En azından bildiğiniz şeyleri içip bildiğiniz şeyleri yiyorsunuz. Yani tercihim bunlar. Ata yulaf yedirdiklerinde neden yulaf yedirirler? Şöyle diyebilirim ki kas sistemleri daha da çok güçleniyor arkadaşlar. Yulafın zaten tadı belki beğenenler vardır, beğenmeyenler vardır. Zaten çoğu kişi beğenmiyordur eminim ki. Ama yani içindeki o protein bağlılığı, yani proteinin üst seviyesi maksatında daha güzel bir şekilde kendinize spor yapıyorsanız ki sabah güne zinde başlamak istiyorsanız yani bunu tercih edebilirim.
Emin olabilirsiniz ki tadı da o kadar güzel ki yani şu anda yiyorum yani emin olun ki her gün yaptığım için, her gün yediğim için sizlere de tavsiye ediyorum. Zaten bundan önce de arkadaşlarıma söylemiştim, yakın çevremdeki arkadaşlarıma söylemiştim böyle bir şeyleri yiyorum, sizler de yiyin falan. Zaten tavsiyelerimi gören arkadaşlarım her türlü yediler ve bana destek çıktılar, dediler haklıymışsın falan yani. Emin olabilirsiniz ki siz bir 3 gün bunu yaptıktan sonra yani o farkı anlayacaksınız. Sabahları saat 5 gibi, 4-5 gibi sıralarında yapıp hazırlayıp yemenizi tavsiye ederim. Videoyu burada sonlandırmak zorundayım arkadaşlar. Videoyu çok uzun da tutmak istemedim sizler için. Emin olun ki sizleri o kadar seviyorum ve bu tavsiyeleri ve önerileri veriyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.